Artık her şey netleşti. Sahil yanlıştı. Ve Sanskar haklıydı.
Neden böyle söyledin ki? Sanskar'ın Kisan olduğunu.
Bilmiyorum Ragini. Ben de bunu anlayamıyorum zaten.
Tamam. Ne olduysa oldu artık. Git biraz dinlen sen kızım.
Ragini, sen de git dinlen istersen. Bebeğin yorulmuş olmalı. Merak etme, ben her şeyi hallederim. Yemeği de yaparım. Git sen.
Evet Ragini. Gidip dinlen. Hı?
Peki anne.
Sahil'den 27 cevapsız arama mı? Alo.
Neredeydin? Kaç kere aradın?
Ses tonuna dikkat et. Ve bana bağırmayı da kes.
Swara, önemli bir şey söylemeliyim.
Ama ben seninle konuşmak istemiyorum.
Swara, beni anlamaya çalış lütfen. Bunları senin mutluluğun için yaptım. Ama sen umarım bunu anlarsın.
Hayır. Lütfen beni bir daha arama.
Swara... Alo! Swara! Swara! Ya! Swara! Swara! Ne kadar kızsan da sadece benimsin. Sadece benim. Aa!
Tanrı seni mutlu etsin. Çok başarılı ol.
Al Swara. Önce tatlıyı yiyin. Görürsünüz. Kesin kazanıp döneceksiniz. İkinize de iyi şanslar diliyorum. Sanskar'ım da artık geri döner abla. O zaman bu başarıyı hep beraber kutlarız. Aa, Swara, o Sahil denen adamdan uzak dur sen, olur mu? Baştan beri ondan hiç hoşlanmamıştım. Beni anladın mı?
Evet.
İyi şanslar Swara. Kazanıp da dönün.
Teşekkür ederim.
Hadi Bayan Swara, kazanıp dönelim. Gel gel bana. Sakın benden kaçma. O kadar bana. Ah tamam tamam abi gel gel. Sözlerini bir türlü hatırlayamıyorum.
Su.
Gel gel bana. Aa su, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Boğazım inanılmaz kurumuştu. Sakın benden kaçma. O kadar yakınım ki sana. Evet tamam. Oldu. <clears throat> Tekrar edeyim. Gel gel bana sonra. Gelsin bütün ışıklar. Evet işte bu.
İyi şanslar.
Sağ ol, sağ ol abicim, çok sağ ol.
Bugün yalanın ortaya çıkacak Sanskar. Ve oyunun bitecek.
Kisan!
Aa,
Kisan hazırlandın mı? Ben hazırım, hadi sene.
aa tamam Bayan Swara, 2 dakikaya geliyorum.
Hemen şunu takayım. Evet, tamamdır sonra da. Tamam. Geliyorum Bayan Swara, durun. Geliyorum. Prova yapıyordum da ondan geciktim, merak etmeyin. Geldim. Hadi hadi hadi.
Oraya değil, bu tarafa.
Ah, heyecandan unuttum.
Aklın nerede senin?
Heyecandan yolu unuttum ama çok iyi hazırlandım. Sen de çok iyi görünüyorsun Bayan Swara. Bu elbise sana çok yakışmış. Gerçekten sahnede parlayacaksın. Bu gösteriden sonra her şey düzelsin. Bana cesaret ver ki gösteriden sonra Swara'ya bütün gerçeği söyleyebileyim ve Swara beni kabul etsin.
Kisan, sakin ol. Rahatla, hiç gerilme. Her şey yolunda gidecek. Beni anladın mı?
Evet Swara, bu yarışma bittiği zaman sana gerçekleri anlatacağım. Gerçekten sevdiğim kişiye artık yalan söyleyemem.
Kisan?
Hayır hayır.
Aa, ne oldu?
Yok bir şey.
Hiç korkma, tamam mı?
Tamam.
Merhaba, siz neden geldiniz?
Çünkü özel bir performansın sunumu özel olmalı, değil mi?
Evet, şimdi güzel ve çirkin geliyor. Bay Kisan ve güzel partneri Swara.
Kisan, görürsün bak.
Ha?
Harika olacağız.
Evet.
Hadi.
Roketleyelim. Hadi bakalım.
<laughs> Roketleyelim.
Evet.
Vay canına, güzel ve çirkin. Evet Bay Kisan, harika görünüyorsunuz, harika. Çok iyi.
Evet ve görürsünüz gösterimiz de çok harika olacak.
Evet, bu harika.
Peki Kisan, yanındaki bu güzel hanım senin partnerin mi?
Evet efendim.
Evet efendim. Benim yanımda. Onun sayesinde bu sahneye çıkabildim. Çok iyi biridir. Bana çok yardım etti. Her zaman yanımdaydı. Beni evine aldı. Ve müzik öğretti. Ona ne kadar teşekkür etsem azdır. Teşekkürler. Teşekkürler Bayan Swara.
O zaman yarışmamıza ve aramıza hoş geldiniz. İkiniz de harika görünüyorsunuz. Aynen böyle bir performans bekliyoruz. Hadi bakalım.
Siz bunu yürekten istediniz. O zaman bu sahneyi ateşe, ateşe vereceğiz.
İyi şanslar çocuklar. Hadi bakalım. Teşekkür ederim.
बिछड़े अभी तो हम बस कल परसों, जीऊंगी मैं कैसे इस हाल में बरसों। मौत ना आई तेरी याद क्यों आई है लंबी जुदाई।
Yeah. आंखों में मैं देखूं तेरी दुनिया जो मेरे लिए बसी है, बस करना है एंटर मुझे। चढ़ेगा मेरा जो जादू घूमेगी तू हो बेकाबू, कैसे फिर करेगा कोई हैंडल तुझे। पीछे मुझे अपने तू रखती है ऐसे, मुझे लगता है सब तू समझती है, पर तू अकड़ती है इतना ना मुझको सता।
मेरे नाल तू विसल बजा।
इंडिया है बड़ा टैलेंटेड, इस बात का प्रूफ खड़ा इस स्टेज पे। सब घर बैठे झूम रहे हैं मुस्कुरा के इन दोनों को देख के। एक अमृतसर से पंजाबी, दूजा जम्मू का खिलाड़ी। जब जज ने बना दी जोड़ी, दोनों ने स्टेज पे आग लगा।
सर गर सर गर sir sir सा
जो किसी ने न किया वो तू करके दिखा,
रे ग म ग रे ग म ग रे ग म रे गा
दुनिया को अपनी तू जुग पे नचा,
सर सर सा रे ग म रे गा।
करके दिखा।
आग लगा पल पल आजकल ढोल बजा।
हलचल बढ़ती है।
अंबर सरिया मुंडिया वे कच्चियां कलियां ना तोड़, तेरी माँ ने बोले हैं मुझे तीखे से बोले अंबर सरिया।
Everybody get up and blow the whistle, blow the whistle, blow the whistle. Everybody get up and blow the whistle, blow the whistle.
Annen ve baban çok iyi insanlar. Eğer seni kocanın yanına yolluyorlarsa bunu kabul etmelisin.
Bence sen ve Kisan aynı kişisiniz. Bu adam seni kandırıyor.
Swara beni... Sayın jüri, bizim yüzümüzden yaşananlardan dolayı özür dilerim. Swara, Swara beni dinle. Swara, biliyorum bir hata yaptım, üzgünüm. Gösteriden sonra sana söyleyecektim Swara. Lütfen dinle beni, lütfen.
Sus artık, sus! Buna inanamıyorum. Senin berbat bir insan olduğunu biliyordum. Ama bu kadar düşebileceğini bilmiyordum. Önce beni öldürmeye çalıştın. Şimdi beni kandırdın. Bir de seni dinlememi mi bekliyorsun? Git başımdan hemen.
Swara, sana anlatmaya çalışıyorum. Anlatacağım, lütfen beni dinle.
Hayır! Seni dinlemeyeceğim. Sana söylemiştim. Yalandan hoşlanmıyorum. Yine de bana yalan söyledin. Sahil'e inanmamıştım ben. Çünkü sana değil, ki sana güvenmiştim.
Ama
Ama sen pis bir yalancıymışsın.
Bunu nasıl göremedim ben? Nasıl sen olduğunu anlamayı başaramadım ben?
Swara, lütfen, lütfen bana bir şans ver, lütfen.
Şans vereyim de beni yine kandır, öyle değil mi? Ki sen kılığında beni kandırdın, şimdi beni öldürmek için ne numarası yapacaksın? Neden yapıyorsun bunu? Amacın ne senin ha?
Benim bir amacım yok.
Kapa çeneni, sus! Sus dedim sana. Adımı o pis ağzına alma. Yeter artık. Şimdi gidip sana dava açacağım.
Ne davası? Ne demek istiyorsun?
Mahkemeye gideceğim. Avukat tutacağım. Çünkü senden boşanmak istiyorum. Senden bir an önce boşanmak istiyorum Bay Sanskar Maheshwari.
Swara, bunu yapamazsın.
Her şeyi yapabilirim. Ve bunu yapacağım çünkü bu evliliğe daha fazla dayanamıyorum. Benden kurtulmak istemiştin. Benden kurtulmanın bir yolunu arıyordun. Buyur işte. Çünkü artık hiçbir şey yapmana gerek kalmadı. Ben seni terk ediyorum artık. Boşanmak istiyorum. Senden boşanmak istiyorum Bay Sanskar Maheshwari.
Benden kurtulmanın bir yolunu arıyordun. Buyur işte. Çünkü artık hiçbir şey yapmana gerek kalmadı. Ben seni terk ediyorum artık.
Swara!
Ne? Sanskar Kisan mıymış?
Evet baba. Ben sizi bu yalana dahil etmek istemedim. Bu yüzden söylemedim.
Neden şimdi söylüyorsun?
Çünkü Swara her şeyi öğrenmiş ve seçmelerden çıkıp gitmiş.
Ne? Swara. Nereye gitmiş?
Bilmiyorum Ragini.
Çok geç oldu. Lakşa, hemen gidip onları buraya getir.
Evet baba. Tamam baba.
Ne oldu? Swara'yı mı arıyorsun? Bulamaz. Onu o kadar kandırdın ki yüzünü bile görmek istemiyor.